Bütçe görüşmelerinden 2 gün önce gelip bütçe hakkını talep eden, haykıran herkese dayanışma duygularımızla selamlıyoruz. Hepiniz iyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyoruz. Bütçe hakkı insanlığın en önemli kazanımıdır. En önemli kazanımı. Bütçe hakkı öyle meclisler kurulmuş, mecliste bir komisyon kurulmuş, bütçeler orada konuşulmuş. Öyle bir yer değil. Bütçe meclisten doğmaz. Meclis bütçe hakkından doğar. Eskiden tek adamlar vardı. Her şeye onlar karar verirdi. Ne alacaklarına, gönüllerinden koparsa ne vereceklerine tek adamlar, krallar, padişahlar karar verirdi. 12. yüzyılda bu haksızlığa, yani bildiği gibi vergi toplayıp hak edilen hizmeti yapmayanlara karşı insanlık ayağa kalktı. Çok direnç, çok savaş, çok kan, çok bedel sonunda tek adama peki dedirttiler. Durun, bütçeyi, yani devletin alan sağ elini ve veren sol elini, bunun nasıl olacağına tamam birlikte karar vereceğiz. Buradan tek adamın yetkisini paylaşmaya başladığı noktadan bütçe hakkı, bütçe hakkıysa peki bunu söylüyoruz. Duyduğu anladığı kadarıyla yapıyor, olmaz. Yazıp da verelim. İşte o ilk kanun teklifi hakkı. Ve sonrasında bunları oturalım bir yerde konuşalım. İşte o meclis. Sonra bu mecliste kimler temsil edilsin? Çok kameralı meclisler. Sonra bütçe komisyonları, bütçe görüşmeleri ve nice mücadelelerden sonra döndük geldik ki bütçe milletin seçtiklerince onaylanmazsa hükümetlerin düşmesine kadar. Yani benden ne alacağına, bana ne vereceğine açıkça karar verip onu yazıp döküp önüme koyacaksın. Benim seçtiklerim tartışacak, kabul ederse olacak, etmezse her şey alt üst olacak. İşte böyle bir kazanımdır bütçe hakkı. Şimdi burada 2 gün sonra bir bütçe görüşülecek.
Maalesef 2016'da yaşananlar ve ardından OHAL şartlarında yapılan bir anayasa değişikliğiyle, rejime kasteden bir anayasa değişikliğiyle artık bakanların meclise gelmediği, kürsüyü emaneten yemin için kullanıp gittikleri, sözlü soru sorulamayan, gen soru verilemeyen, bakanları düşürülemeyen, bütçesi geçmese dahi yeniden değerleme oranından arttırılıp devam eden bir hükümet sistemi geldi. İşte 12. yüzyıldan beri gelen bir kazanımın uğradığı erozyon, Yüce Meclis'in anlamını kaybetmesi, değersizleşmesi ve ben bilirim ben diyen birinin, bir tek adamın her kararı vermesi, denetimden kaçması ve sürekli ben hesabı 5 yılda bir sandıkta veririm dediği noktaya geldik. Oysa demokrasi sadece 5 yılda bir oy kullanıp vatandaşın çekildiği, onun bildiğini yaptığı, sandıkta kazanırsa geçmişini aklayıp geleceğini meşrulaştırdığı bir düzen değildir. Demokrasi adil sandık ister, doğru bir seçim sistemi ister, ardından hakkaniyetle yönetmek ve sürekli hesap vermek, denetlenmek ister. O yüzden birileri oyu aldım 5 yıl ben bilirim, sen beni seçtin gerisini ben seçerim, rektörü ben atarım, valiyi ben atarım, emniyet müdürünü, bakanı, bürokratı ben atarım, 5 yıl keyfime bakarım diyen bir anlayışa karşı işte madem meclis anlamsızdır, madem bütçe hakkı artık tanınmamaktadır, o zaman meclis meydandır, meydanlardır, sokaktır. İşte bugünkü bu birlikteliğinizin, yurttaş birlikteliğinin ortaya koyduğu iradenin kıymeti de tam buradadır. Doğru yerdesiniz, doğru yapmaktasınız, siz tarihin doğru tarafındasınız. Tek adam yine kaybedecek, yine yurttaş bütçe hakkını söke söke alacaktır.
Bu meydanda emekliler ve emekçiler var. Bu iktidarın en çok zarar verdikleri var. Şüphesiz bu iktidar kimseye iyi gelmedi. Kadınlara da iyi gelmedi, çocuklara da. Ormanlara da iyi gelmedi, sokaktaki canlara da. Ama emekliler ve emekçiler bu iktidar gelmeden önce örneğin asgari ücret 1,5 emekli maaşıydı. Şu anda emekli maaşı asgari ücretin %70'i. Asgari ücret o gün 7 çeyrek altın satın alma gücündeydi. Bugün 22 bin liralık utanç maaşı, açlık sınırının altındaki asgari ücret 2 çeyrek altın alabiliyor. O gün en düşük emekli maaşı 8 çeyrek altın alabiliyordu. Bugün en düşük emekli maaşı 1,5 çeyrek altın alabiliyor. Bakın bir iktidar bizi 8'den 7'ye, 8'den 6,5'a geriletmemiş. 8'den 1,5'a getirmiş. Bu ülkede emeklilerin ve emekçilerin hakları adeta azalmakta, gerilemekte değil, sömürülmekte değil, çalınmaktadır, gasp edilmektedir. Büyük bir haksızlık, büyük bir vicdansızlık emekliler için barınma sorununu, aldığı maaşla barınsa aç kalma, karnını doyursa sokakta kalma sorununu getirmiştir. Evladının geleceğinden endişeliler ölmeye korkar haldedir, gözler arkadadır. Bu ülke hiçbir yurttaşının geleceğini güvende kılmamaktadır. Onun için elbette biz 39 bin liralık asgari ücret teklifimizi, bunu verecek esnaf için 10.500 liralık sosyal güvenlik prim desteği teklifimizi ilan ettik, savunduk, mücadeleye devam edeceğiz. Ancak hepimizin barınma sorunundan, iyi bir yaşam sürme hakkından, karnını doyurmasından, çocuğunun eğitiminden geleceğe dair tüm beklentileri karşılanması bir şeye bağlıdır. Emekliler, emekçiler 8 çeyrek altınla başlayan hikayeyi bugün 1,5 çeyrek altınla artık sefalet noktasında sürdürmeye çalışıyor. Bir şey kaybedildiği yerde bulunur.
Bugün bir emekli gidip şuradaki bir kuyumcudan bir çeyrek altın alsa, eve gittiğinde baksa ki çantada yok, cebinde yok, aklı çıkar, yol boyunca gider, geri geri gider, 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 kaybettiğini düşürdüğü yerde arar. Bizim emeklimiz 8 çeyrek altından 1,5 çeyrek altına, bizim emekçimiz 7 çeyrekten 2 çeyreğe gerilerken o 5 çeyrek altını, 6 çeyrek altını arıyorsa bulacağı yer tam da kaybettiği noktadır. Biz 3 Kasım 2002 günü Recep Tayyip Erdoğan'ı bu ülkeye iktidar yaparak, Adalet ve Kalkınma Partisi'ni iktidar yaparak, şirket gibi yöneteceğim diyenleri iktidar yaparak kaybettik. Bu ülke o gün kaybetti. Geldi, şirketi kurdu. Kurdu. Şirketin adı Kadaş. Kara Düzen Anonim Şirketi. AK Parti'nin kara düzenini kurdular. Ve o günden beri Milli Eğitim Bakanı'nın özel okulu var. Sağlık Bakanı'nın özel hastanesi var. Turizm Bakanı'nın otelleri, turizm şirketleri var. Et Balık Kurumu Başkanı'nın ithal et getiren şirketi, Et Balık Kurumu'na satış yapan şirketi var. O yüzden bir şey kaybedildiği yerde bulunur. Biz nerede kaybettiysek orada bulacağız. Ve önümüze gelen ilk seçim sandığında haktan yana, hukuktan yana, adaletten yana, emekliden ve emekçiden yana, hepimizin ortak geleceğini kurtarmak için birlikte mücadele etmekten yana bir iktidarı birlikte kurmalıyız. O yüzden bu meydanların susmayan ve dinmeyen sloganıyla sizin iradenizi saygılarken bir kez daha bu meydanı selamlıyorum. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber, kurtuluş yok.